Herkese merhaba. Bu bölümde e, torbaya giriş çıkışı çalışacağız. Eldivensiz çalışacağım. Özellikle yumruk açılarını net bir şekilde gösterebilmek için. Aslında yeni arkadaşlarımız eldivensiz de çalışabilir. Sadece e, sertliğe dikkat edelim ki kendimizi sakatlayamayalım. Hazırsanız başlayalım. Burada ilk önce gardımı alıyorum, ayak pozisyonumu ve ölçümü alıyorum. Yani yumruğu uzattığımda torbaya değiyor. Ve daha sonra gardımı aldığımda sağ ayağımı ve sol ayağımı birer karış geriye alıyorum. Benim torbada çalışacağım ölçü bu. Yani yumruğu uzattığımda ortalama bir karış var torbayla yumruğun e, mesafesi. Ve burada ilk etapta, ilk e, roundda diyelim daha doğru olacaktır. Çünkü bunu round halinde yaparsak daha etkili olur. Bunu da şu şekilde e, yaptırıyorum ben yeni sporculara. üç dakika çalışıyoruz, bir dakika dinleniyoruz. üç dakika çalışıp bir dakika dinleniyoruz. Sanki maç yapıyoruz gibi. Ve burada ilk bir roundda sol adım atıyorum, sağ adım takip ediyor, içeri giriyorum. Sağ adım atıyorum, sol adım atıyorum ve dışarı çıkıyorum. Yani ilk bir roundu bir, iki, üç bu şekilde çalışıyorum. Bunu çok tekrar yapacağız ama çok tekrar yaparken de hatalarımızı hızlı bir şekilde düzeltmemiz gerekiyor. İkinci bölümde ise sadece sol yumruk atıyorum. Yani sol adımı atarken sol yumruk vuruyorum ve sağ adımı çekiyorum. Örneğin size doğru yaptığımda yine aynı guard'dayım. Bu şekilde. Yani adımla sol direkle içeri giriyorum. Ve burada mesafemi ayarladıktan sonra ikinci bölüme geçtiğimde sol direk vuruyorum. Omuzu çeviriyorum sola doğru ve sol kroşe vuruyorum. Dikkat ettiyseniz dirseğimi kaldırarak ve omuzu çevirerek vuruyorum. Ve tekrar geri çıkıyorum. Bir kroşe vuruyorum, geri çıkıyorum. Bir kroşe vuruyorum, geri çıkıyorum. Sonraki aşama ise sağ kroşeyi ekleyeceğiz. Yine aynı uzaktayım. Bir direkt vurdum. Kroşe, kroşe, geri çıkıyorum. Direkt, kroşe, kroşe, geri çıkıyorum. Son hareketimiz ise direkt giriyorum. Kroşe, kroşe, kroşe ve geri çıkıyorum. Burada ben çıplak elle yaptım ama siz eldivenle de yapabilirsiniz. Özellikle şu giriş çıkışa çok dikkat edin. Ön ayak ne kadar yaklaştıysa arka ayak da o şekilde gidecek. Ya da arka ayak ne kadar uzaklaştıysa ön ayak o ölçüde geri gidecek. Buna çok dikkat edin ve yumruğu atarken de özellikle ayak ve ön ilk yumruğu attığımızda özellikle ayak ve yumruk aynı anda gidecek.
Bu hareketi özellikle peekaboo stilinde, yani Mike Tyson'ın e, antrenman programlarında da mutlaka görmüş olacaksınızdır. Bu çok etkili bir e, giriştir ve özellikle direkten sonra kroşeye geçişte omuzu çevirdiğimizde kuvvetimizin tümünü karşı tarafa aktarırız. O yüzden e, buna çok e, önem vermemiz gerekiyor. Toparlayacak olursak dans ediyorum, uzaktayım. Sol direkt giriş yapıyorum. Sol, sağ, sol, kroşe ve hemen uzaklaşıyorum. bir, bir, iki, üç, uzaklaşıyorum. bir, bir, iki, üç, uzaklaşıyorum. Detaylarda da arkadaşlar hep söylediğim gibi kroşelerde mesela avuç içi değil, burada yakın mesafe olduğumuz için avuç içi yere bakacak ve dirsek mutlaka yukarıda olsun, aşağıda olmasın ve en önemlisi kroşeyi vurduğumuzda bu aşağı inmesin, diğeri aşağı inmesin, çenede. bir, bir, iki, üç ve geri geliyorum. Bu kombinasyonu torbada çalışıp hem ayak oyunlarınızı geliştirmiş olacak hem de torbada özellikle yakın mesafede uzaktan giriş yaparak daha etkili e, yumruklar e, atmanızı sağlayacak. Ben bunu sadece direkte girdim, kroşeyle devam ettim ama siz burada diğer kombinasyonları da dahil edebilirsiniz. Yani bunun yelpazesi oldukça geniş. Sizler de bir şeyler ekleyebilirsiniz. Ama özellikle girişi mutlaka bu şekilde çalışın. Çünkü torba çalışırken sadece gelişi güzel yakın mesafede body shot, işte sert yumruk, sadece bunlar yetmiyor arkadaşlar. Boks zaten bu değil. Mutlaka giriş çıkış yan manevraları kesinlikle e, yapmanızı öneririm. Bu şekilde e, çalışıp kendinizi geliştirebilirsiniz. Bir de e, geçenlerde özellikle bir arkadaşımız yorumlarda bende platin var, boks yapabilir miyim diye e, sormuştu. Onu da burada cevaplamış olayım. Arkadaşlar bu tarz e, durumlarda aklınızda olsun. Ben bir spor eğitmeniyim. Tabii ki elimden geldiğince bilgim dahilinde sizlere yardımcı olacağım ama bu tarz konuları bana değil bir hekime sormanız daha doğru olacaktır. Fakat hekime sordunuz, evet boks antrenmanı yapabilirsin fakat dikkat etmen gerekiyor dediğinde de mutlaka çalıştığınız eğitmene bildirin bunu. Çünkü e, biz bu sporları, özellikle boksu her yaştan herkes yapabilir. Fakat kişinin antrenman programı kişinin kilosuna, spor geçmişine, Yatkınlığına, yaşına, yani bu tarz durumlar özellikle çok büyük etkenler. O yüzden gelişi güzel herkes her programı çalışamaz boksta. Kendi fiziki kapasitene göre, kilona göre ya da yaşına göre program belirlemen gerekiyor ya da belirlenmesi gerekiyor. O yüzden benim burada işte platin var hocam ne yapayım? Aa sen çalış sert bir şekilde bir şey olmaz demem doğru olmaz. İlk önce hep söylediğim bir e, konu, mutlaka konunun uzmanına, yani bir hekime danışın. Eğer boks yapabilirsin dediğinde tabii ki e, gittiğinde zaten seni çalıştıracak eğitmen e, adaptasyon yaptırırken senin kapasiteni, fiziksel kapasiteni görmüş olacak. Ona göre seni çalıştırmış. E, yani daha doğrusu bir program hazırlayıp seni o şekilde e, çalıştıracak. Sana uygun bir programda. Buna çok dikkat edin. İkinci bir konu, e, konu ise e, gözlerimde gözlük var. Bunu çok e, yorumlarda çok e, şahit oluyorum. Arkadaşlar bizim sporcularımızda da çok kişi var gözlükte antrenman yapan. Gözlüğü çıkarıp da yapıyor. Kısa mesafe, uzak mesafe. Sadece maç yaparken, yani sparring e, antrenman maçını yaparken e, şuna dikkat ediyorum ben. Gözlüklü insanlar da, yani gözlük kullanan insanlar da göz refleksi haliyle biraz daha zayıf olabiliyor. Hatta birazını geçtim, bayağı zayıf oluyor. O da nedir? Diğer bir sporcu, örneğin eski bir sporcuyla ya da kendi kıvamında, kendi klasında bir sporcuyla maç yaptığında göz refleksi zayıf olduğu için diğer sporcu ona yardımcı olacak. Yani bam güm öldüreyim parçalayayım değil, yardımcı olacak. Bu sefer de ne oluyor? Kendini geliştirme fırsatı oluyor. Özellikle gözlük kullanan arkadaşlarımız için söylüyorum. Ama tutup da e, göz refleksinden faydalanırsa diğer sporcu onu ezmeye çalışırsa bu sefer e, eğitme yerine tam tersi iyice dibe vurur. Bu sefer spordan soğur. E, ona çok dikkat etmenizi istiyorum. E, umarım katkı sağlar. Bu çalışmayı eskiler de yapar, yeniler de yapabilir. Ama özellikle yeni başlayanlar e, kademeli bir şekilde roundlar halinde yapsın ki gelişim daha doğru olur. Sadece roundlar halinde yaparken de hatalarınızı mutlaka e, gözlemleyin. E, bir diğer son olarak şu konuyu da belirteyim. E, örneğin yanlış hatırlamıyorsam Mardin'de bir öğretmenimiz e, ulaştı bana. E, Denizli'den bir arkadaş yine öğrenci ulaştı bana. Hocam ben benim bölgemde boks salonu yok. Ben kendim çalışıyorum. Fitness salonunda torba var. O şekilde çalışıyorum. Bu dediğim şekilde bu şekilde çalışabilirsiniz. Ben elimden geldiğince size katkı sağlamaya çalışıyorum. Hatta hatta sosyal medyadan da elimden geldiğince dönüş yapmaya çalışıyorum. Bazen sporcudan video istiyorum örneğin hatalarını düzeltmek için. Gönderiyor bana, şu hatam var, şuna dikkat et vesaire. Elimden geldiğince katkı sağlamaya devam edeceğim. Sadece sizden istediğim şu, gelişi güzel hiçbir zaman antrenman yapmayan hocayla ya da hocası mutlaka bir programınız olsun ve ölçüyü kesinlikle kaçırmayın. İyi antrenmanlar, hoşça kalın.